Bundan 24-25 sene önce, o zaman yaşı 60 civarında olan birisinin yanında bir mevzu açılmıştı. Konu ölüme geldi. Biraz kulaklarını pası silinsin diye bir şeyler anlattım. Ölümü unutmuş olan insanlara ölümü hatırlatmak istedim. Ne dedi biliyor musunuz? Ya şu konuyu kapatamaz mıyız dedi. Şu konuyu kapatamaz mıyız? Kapatırız. Kapatırız da sen mezarın kapısını kapatabileceksen biz de konuyu kapatalım. Madem ki mezarın kapısı kapanmıyor, konuyu niye kapatıyorsun? Madem ki bu bir gerçek, öleceğiz ve yaptıklarımızdan hesap vereceğiz. O zaman konuyu niye kapatalım? Biz konuyu kapatınca mezarın kapısı kapanacak mı? Biz konuyu kapatınca ahiret olmayacak mı? Biz konuyu kapatınca mahkeme-i kübra kurulmayacak mı? Herkesin yaptığı yanına mı kalacak? Biz konuyu kapatınca Allah'ın adalet sıfatı mı gidecek? Allah adalet sıfatının gereği olarak ahireti gerçekleştirmeyecek mi? Konuyu kapatalım öyle mi? Kimi Allah'ın konuşulmasından rahatsız, kimi ölümün konuşulmasından rahatsız.